Dün seni övenler bugün seni küçümseyebilir. Dün seninle yürüyenler bugün seni yarı yolda bırakabilir. İnsanların sevgisi geçicidir, dostlukları menfaate bağlıdır, sözleri rüzgar gibidir. Onlara güvenerek yürüyen bir gün mutlaka düşer. Ama Allah'a güvenen asla yalnız kalmaz. Kaç kez insanlara değer verdin de karşılığında ihanet gördün? Kaç kez iyilik ettin de kötülükle karşılık aldın? Kaç kez içini açtın da yaralarını daha da derinleştirdiler? İşte bu yüzden insanlara değil, sadece Rabbine güven. Çünkü insanlar unutsa da Allah unutmaz. İnsanlar vefasız olsa da Allah vefalıdır. İnsanlar yüz çevirse de Allah kullarını terk etmez. Rabbimiz şöyle buyuruyor: Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. İşte bu en büyük tesellidir. İnsanlar seni görmese de Rabbin seni görüyor. İnsanlar seni anlamasa da Rabbin seni anlıyor. İnsanlar seni unutsa da Rabbin seni unutmuyor. O halde kimsenin ilgisine muhtaç olma, kimsenin sevgisi için eğilme. İnsanlardan beklediğin karşılığı Rabbinden bekle. Çünkü O seni herkesten daha iyi biliyor, kalbinde sakladıklarını dahi görüyor. Ve bil ki Allah'a güvenen asla pişman olmaz.